Arkadaşlar hepinize selamlar. Yenilmezler sınıfımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, artık videoya tıkladınız ve videonun içerisine girdiniz. O yenilmezler sınıfı öğrencisi olarak sizler de artık o yenilmezler bulaşıcılığına katıldınız arkadaşlar. Size bulaştı maalesef. Sizler de artık bir yenilmezler öğrencisiniz. Şimdi peki ne olacak bundan sonra? Arkadaşlar artık yoğun bir şekilde çalışmak zorunda kalacaksınız. Çünkü sizin bir hedefiniz var. Çünkü siz hedefi olan öğrencilersiniz. Çünkü size artık yenilmezler sınıfı bulaştı arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu yapmamız gerekiyor. Sizlerden çok soru geldi. Hocam artık ben başlayacağım. Yani nereden başlayacağım? İşte hangi kaynakları çözmem gerekir? Orta kaynak nedir? Kolay kaynak nasıldır? İşte zor kaynak ne önerirsiniz diye çok soruyorsunuz. Yani sordunuz, ben de bunun cevabını vermek istiyorum bu videoda. Hatta iki bin yirmi bir tayfanın da çok yardımı oldu. Onların da yardımı için onlara çok teşekkür ediyorum. Hepsi bizim için çok değerlidir. Onlara buradan kalp yapıyorum. Süpersiniz. Şimdi öncelikle arkadaşlar kolay orta zor kaynağa geçmeden önce şunu da çok soruyorsunuz. Hocam işte biz e, Tonguç'tan yedinci, yediden sekize geçen kitabı var. Onunla ilgili çok soru geldi. Evet, siz sordunuz diye arkadaşlar aldık ve bu şekilde elimizde var. Ben bunu inceledim. Ee, ve yani ne kadar faydalı bilmiyorum ama soru sayısının çok az olduğunu görüyorum. O fiyata daha fazla sorulu kitap alman, alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama sorular tabii ki güzel. İşinize yarar mı? Bir tık yeni başlayanlar için bir tık yani bir tık zor olabilir. Ee, o yüzden de eğer başlangıç istiyorsan başlangıçta ne kullanmak istiyorsun? Ben onun cevabını sana hemen vermek istiyorum. Evet. Arkadaşlar biz çok şey yapacağız. İlk önce neler yapacağız? iki bin yirmi iki tayfa için neler yapacağız? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Bakın Ağustos ayı bizim için başlangıç ayı olacak. Ağustos'ta başlayacağız. Ta Haziran'a kadar neler yapacağız? Oturacağız beraber Pomodoro yapacağız ve çalışacağız. Ondan sonra sizlere kamplar oluşturacağız. Soru çözüm kampı, konu çözüm kampı, bilmem ne kampı, o kampı, bu kampı, şu kampı derken sizleri hiç rahat bırakmayacağız. Oturacağım, P D F hazırlayacağım, sizlere vereceğim, onları takip etmenizi isteyeceğim. Sorularda da inşallah P D F'leri ayarlayacağım ve o şekilde sizlere sunacağım. Çünkü hocam benim kitap alacak işte paracığım yok, benim ben birazcık garibanım falan, yani öyle demiyorlar tabii ki de. Yani durumu olmayan öğrenciler de var tabii ki, biz de onlara destek olmamız gerekiyor. Yani olabilir, durumu kötü olabilir tabii ki, kitap alacağı şey olam-, ol-, olmayabilir yani o imkanı. E biz de o zaman ne yapacağız? E biz de garibanlıktan geldik. Yani fakirliğin ne olduğunu, garibanlığın ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Yani biz de e, çözeceğimiz kitapları yani çözemiyor, yani kitap çözecek kitap bulamıyorduk tabii ki. Onu söylemek istedim. Söyleyemiyorum. Konuşamıyorum bile o kadar arkadaşlar.
Şimdi yani o yüzden onlara destek olacağız her zaman. Çekilişler yapacağız. Bilgi yarışmaları yapacağız. İşte oturacağız, etkinliklere de devam edeceğiz. Hiç canınızı sıkmayın. Hem eğleneceğiz hem çalışacağız. En önemli şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Siz düştüğünüz anda ben alacağım. Hadi Ahmet kalkıyoruz ya, hayırdır diyeceğim. Hadi Fatma kalkıyoruz diyeceğim, hayırdır ya diyeceğim ve sizi kaldırmaya çalışacağım. Ve bu şekilde bu şekilde bu şekilde ta şeye kadar, L G S iki bin yirmi ikiye kadar savaşacağız. O mücadeleye devam edeceğiz. Devam ettirmeye çalışacağız. Şimdi gelelim asıl meselemize. Şimdi yorumlarda yazacaklar arkadaşlar, e, işte video üç nokta otuz dörtte başlıyor falan diye. Evet arkadaşlar, onlar demeden ben söylüyorum şimdiden. Şimdi öncelikle hemen bakalım. Yani Tonguç için, yani şu yediden sekiz için söyledim. Başlangıçta bence biraz sizin için zor seviye olabilir. Tabii ki bu geçen seneye göre hazırlanmış bir kitap da fark etmiyor. Değiştirmiyorlar arkadaşlar. Soru kalıpları hep, soruların hepsi aynı. Neden? Çünkü bir öğrenci sekize bir kere giriyor. E, sen bu soruların aynısını ver yedi, yedi, yedinci sınıflara da ver, fark etmez ki. Yani yediden sekize geçenlere de ver, fark etmez ki. O yüzden e, yani iki bin yirmi iki müfredatı demelerine bakmayın. iki bin yirmi bir, iki bin on, iki bin on ne ya? iki bin on dokuz hep aynı yani arkadaşlar. Hiç sıkıntı yapmayın. Ama dediğim gibi burası biraz sizin için üst seviye olabilir. Üst seviye derken yeni başlayanlar için söylüyorum. <coughs> Şimdi pardon. Şimdi arkadaşlar ben hemen geçeyim, asıl meselemizi konuşalım. Aa, asıl meselemizi konuşamıyoruz. Neden? Evet, getirdim arkadaşlar. Sonuçları karşımıza getirdim. Şimdi görüyorsunuz değil mi? Bak yanıtlar üç bin iki yüz altmış iki tane neredeyse yanıt var. Orta kaynak, yani kolay kaynak, orta kaynak ve zor kaynak olarak ben bu şekilde form oluşturdum. Bunları neye göre yaptım? Benim bildiğim, işte içeriğine baktığım, sorularını bildiğim, e, kaynakların genelini bu şekilde yazdım. Tabii ki çok fazla kaynak var. Her yer kaynak, yani her yerde kaynak var. X, bakıyorsun X kaynağı var. Yani yarın X artı bir çıkmış, X artı şey gibi yani. Ee, yani her yerde kaynak var arkadaşlar. Çok farklı kaynaklar var. Biliyorum ama birçoğunu inceleme fırsatımız olmadı tabii ki. İncelediklerimizi size öner, yani önereceklerimiz incelediklerimiz olması gerekiyor ki e, size faydalı olsun değil mi? Öbür türlü sıkıntı olur. Yani şey olmuş olur. İncelemeden sizlere verirsek sıkıntı olur. Öncelikle kolay kaynak kısmı için şunu öneriyoruz. Tabii ki şeylere baktığımızda, oylara baktığımızda Tonguç'un ilk sırada olduğu görülüyor. Ee, kolay kaynak olarak görülüyor. Büyük ihtimalle yediden sekize kısmı için demiş olabilirler. Ama genel yapı olarak biraz daha kolay tabii ki. Ama ben şunu önerebilirim. Çanta yayınları bak mesela bin üç yüz on üç oy, oy almış. Fena oy değil yani, yüzde kırk bir virgül elli.
Çanta Yayınları'nın kazandıran defterleri var arkadaşlar. O çok hoşunuza gidecektir. Size ilk başta başlangıçta çok faydası olacaktır. Hocam ben daha yeni başlayacağım. İşte ne yapmam gerekiyor? Çanta Yayınları'nın kazandıran defterini al ve oradan ilerle. Oradan bakabilirsin. Oradan ilerleyebilirsin. Oradan sorularını çözebilirsin. Konularını oradan ilerletebilirsin. Sonra ondan sonra hız yayınlarını alıp çözersen temelini yavaş yavaş oturtmuş olacaksındır. Sonra orta kaynak kısmına geldiğimizde yine Tonguç olarak görüyorsunuz, görüyorsunuz arkadaşlar. Ama ortak kaynak olarak gerçi çözülebilir. Evet, orta kaynak olarak tercih edilebilir. Genel yapı olarak benim önereceğim Ankara Yayınları ve e, nerede? Mozaik Yayınları fena değil. Aynı şekilde Çanta Yayınları da aslında güzel soruları var. E bir de çözmek isterseniz Tonguç da olabilir tabii ki. Ama benim önceliğim arkadaşlar Ankara Yayınlarını çözmenizi istiyorum. Ondan sonra işte e, neydi? Mozaik Yayınlarını çözmenizi istiyorum. Sonra Tonguç'u çözebilirsiniz. Zor kaynak olarak tabii ki gönlümüzün birincisi o Okyanus Master. Evet, gerçekten de matematik kısmında zor soruları var. Ama saçma sorular değil arkadaşlar. Bazıları o kadar saçma soru soruyor ki zor olsun diye. Oğlum sen soruyu yazamamışsın ki. Yani soruda hiçbir şey anlatmamışsın ki. Bu soruda zor olması için saçmalamışsın da saçmalamışsın. E bu çocuk o soruyu nasıl anlasın? Anlayamıyor. O yüzden arkadaşlar bilmediğiniz yani o kaynaklardan uzak durun. Çünkü size bir şeyler ya katmaz yani bir şeyler. Kaynak dediğiniz şu olması gerekiyor. Sen aldığın kitabı eline okudun, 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 anlamaya çalışıyorsun. Yani senin ayarında, senin şeyinde olması gerekiyor. Düşüncelerin kısmında olması gerekiyor sorunun. Çünkü sen okuduğunda bir şeyler anlaman gerekiyor. Saçma sapan bir şey yaparsan, işte senin ayarının üst seviyesinde bir şey olursa o zaman arkadaşlar ne olacaktır? Anlayamayacaksın ve soğuyacaksındır. O yüzden kaynak alırken bunlara dikkat edeceksin. Yani dediğim gibi ben elimden geldiğince sizlere P D F'de oluşturmaya çalışacağım. E, yıl içerisinde koşturmaya devam edeceğiz, çalışacağız. Yani çalışmalarımız P D F'li olacaktır. E, hiçbir şekilde ücretli almanıza gerek yok. Çıktığınızı alıp takip edebileceksinizdir arkadaşlar. E, Okyanus Master'ı ne zaman çözmem gerekir hocam dersen, yani zor kaynağı ne zaman çözmem gerekir dersen, bence biraz daha ikinci döneme yaklaştığınızda çözerseniz çok faydalı olacaktır. Benim kendi fikrim şu şekildedir. Öncelikle başlangıç için çanta yayınlarının o kitabını alırsan, kazandıran defter kısmını alırsan sana çok faydası olacaktır. Sonra onun üzerine hız yayınlarını çözersen tamam, cila olacaktır ve temelini atmış olacaksındır. Konuyla ilgili sıkıntın kalmayacaktır. Sonra orta kesime ne zaman geçeceksin? Okullar başladı, biraz dersler başladı. Sen hala işte bazı eksiklerini tamamlıyorsun. İşte okul bir ay falan geçti. Baktın tamam bende şey yok, sorun yok, ilerliyorum diyorsun. Ondan sonra elindeki kaynak bittikten sonra artık orta kaynak kısmına geçebilirsin. Oradan da Ankara Yayınları e, olabilir.
Dediğim gibi mozaik olabilir. Nitelik de aslında olabilir. Süper sekizi vardı sanırım. O da olabilir. Yani orta kaynak için şu yukarılara gittiğimizde orta kaynak için bence hoş olacaktır. Ee, şurada mozaik yayınları dediğimiz gibi fena değil. Ee, Ankara yayınları olabilir. Ee, başka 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 da öyle. Zaten bunları fena değil. Bu şimdilik çözseniz işinize yarar. Zor kaynak içinde arkadaşlar ikinci dönemin yani ikinci döneme doğru ilerlediğinizde Okyanus Master'da yavaş yavaş başlarsınız. Yani tek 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 tük çözün yani. Faydası olacaktır kesinlikle. Çünkü arkadaşlar soruları uzaydan getiriyorlar. Bunu da kimseye söylememiştir. Kesinlikle uzaydan geliyor sorular. Yani zor geliyor arkadaşlar. Yani iki bin yirmi iki hocam nasıl olur? Kolay olur mu? Ben hiçbir zaman artık bir sınavın kolay olacağını söylemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü hiçbir şekilde kolay olmayacaktır. Hep en zoruna alıştırmamız gerekiyor kendimizi. Hep de en zoruna alıştıracağız ve bu şekilde çalışarak en zoru gelse de tak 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 diye yapıştıracağız. O soruları yapacağız ve o liseleri kazanacaksınız. Evet, yeni Yenilmezler sınıfı olarak yani yediden sekize L G S iki bin yirmi iki tayfa Yenilmezler sınıfı olarak sizden şunu yazmanızı istiyorum. Hocam o liseler kazanılacak, yorum kısmına yazın. Instagram'dan da bizi takip edebilirsin. Tahtamıza yazdım. L G S hocam diye yazıp Instagram'dan takip edin. Sormak istedikleriniz, danışmak istedikleriniz varsa, hocam ben şu kaynağı aldım acaba önerir misiniz? Veya ben şu kaynağı alacağım önerir misiniz derseniz elimden geldiğince boş vaktim olduğunca sizlere o şekilde destek olacağım. Tabii ki açıklama kısmında Yenilmezler sınıfımızın grupları vardır. Discord grubumuz vardır. Ee, ondan sonra Twitch yayınlarımızın olduğu e, kanalımız vardır. Canlı yayın yaptığımız, eğlendiğimiz, oyun oynadığımız kanalımız vardır. Oradan da takip etmek isterseniz orayı takip edebilirsiniz. Dediğim gibi açıklama kısmında her şey var. Şimdilik kendinize iyi bakın. Evet, Yenilmezler öğretmeninden bu kadar kaynak önerisi için. Tabii ki bunların devamı gelecektir. Elime kaynak geçtikçe, elim yani farklı kaynakları da inceleyip sizlere sunacağım. Onları da hiç canınızı sıkmayın arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Dediğim gibi gerçekten de ben sizleri canı gönülden seviyorum. Benim için gerçekten çok önemlisiniz. Benim için çok çok değerlisiniz. O yüzden ne yapıyoruz? Hadi vedalaşalım. Yani vedalaşamıyorum bile ya. Yani sizden kopmak, vedalaşmak çok zor geliyor bana arkadaşlar. Yani e, o yüzden senenin sonuna kadar beraber olacağız. Ben sizin yanınızdayım. Allah'a emanet. Görüşürüz.